Merhaba arkadaşlar. Bugün size patatesli gül böreği yapacağım. Öncelikle malzemeler üç orta boy patates, sosu için de bir su bardağı süt, yarım çay, bir çay bardağı sıvı yağ, bir adet yumurta. altı tane yufkamız var. Onları dörde bölüyoruz. yirmi dört adet çıkıyor. Evet arkadaşlar, ben içini hazırladım. Dilediğiniz gibi hazırlayabilirsiniz. Ben pul biber, tuz ve yağ e, yaptım. Patatesle birlikte karıştırdım. Ispanaklı, pırasalı, dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bunun üzerine bolca sosluyorum. Şöyle. Uç, ucunu tekrar soslayacağım. Şöyle. Diğer ucu tekrardan. Şu şekil. Evet, hepsini şekiller haline getirdim, gül şekline. Kalan sosu üzerlerine şöyle koyuyoruz birer kaşık. Son aşamada ise bir yumurtanın sarısını üzerine sürüyoruz kızarması için güzelce. Bu şekil. Fırında iki yüz derecede pişiriyoruz. Kızarana kadar o size kalmış bir şey. Üzerine çörek otuyla çörek otunu serpiyoruz. İsterseniz normalde susam olabilir. Fark etmiyor. Sevmediyseniz hiç koymayabilirsiniz. Önceden ısıtmış olduğum fırınıma koyuyorum. Böreklerimiz kızardı. Sıcak haldeyken biraz su serpiyoruz. Üzerine beş dakika kapatıp dinlendiriyoruz. Evet arkadaşlar, böreğimiz sunuma hazır. Servis edebiliriz. Kanalıma abone olmayı, olmayı unutmayın. Umarım beğenmişsinizdir.